Selamlar, ben Y K K. Şimdi az önce D M'den bana Kaan diye bir arkadaşımız mesaj yazmış. Şöyle göstereceğim. Ee, metre yedi dakika. Başla bakalım. <laughs> Selam dostum, sen misin?
Evet benim.
<laughs> Kaan mı?
Tamam.
Ne haber?
İyi. Ya geleceğinizi hiç düşünmemiştim. Ne kaybederim diye yazdım ben ama geleceğinizi hiç düşünmemiştim.
Valla.
Ya işte bizde böyle Y K K. Nereden? Instagram'dan mı?
Instagram'da gördüm, karşıma çıktınız.
Hı hı.
Ne? Yazayım ne kaybederim diye yazdım. Gerçekten geldiniz yani.
E, güzel.
Çok teşekkürler.
Rica ederim kardeşim, ne demek. Şöyle bir saniye. Ops. Şunu vereceğim sana. Takip ediyor muydun?
Takip ediyorum zaten.
Tamam. Şunu da açtım. Şimdi bir saniye. Ben bineceğim. Sonra sen.
Ben <laughs>
Bindin mi?
İyi.
Ayaklarını bastın mı?
Atatürk Bulvarı'ndaki Starbucks'a gidecektim de size yazmak aklıma geldi.
Tamam. Arkadaşların yanına mı?
Evet, arkadaşlarımın yanına gideceğim.
Atatürk Bulvarı Starbucks.
Evet.
Tamam.
Çok teşekkür.
Rica ederim. Gel öpeyim seni. İlk kez seni kurtardım. Devamı gelir.
İlk olmak da güzelmiş.
Kendine iyi bak.
Sizle.